Ateşten gölgeye sessiz bir veda. Ben yürüdüm kül rengi sabahlardan taş döşeli gecelere. Omzumda suskunluğun ağır ipleri. Bir elimde geçmişin yankısı, diğerinde kırık bir dua taşıyordum. Aydınlanmak istedim ilkin. Cehaletin dibinde gizlenmiş bir yıldız gibi. Karanlığın kalbine meşale olacaktım ama orası, orası yıldız yutan bir kuyuydu. Her sözüm kırıldı, her bakışım burkuldu. Aşk diye sunulan şey, bir ateşin ortasında içime çöken bir zelzeleydi. Ve o aşk ben aydınlığa yürürken gölgemi benden aldı. Işık gibi geldi ama alevdi, yaktı, geçti ve gitti. Ne ben kaldım, ne benden geriye kalan. Diz çöktüm rüzgarın önünde. Gözlerim toprağın sessizliğini okşadı. Ve anladım, bazı yollar dua değil, lanet doğuruyor. Karanlıklar sardı etrafımı. Ama en çok içimdeki ışık öldü. Bir kandil gibi yandım kendime, hiçbir rüzgar söndürmedi beni. Çünkü içimdeki yangını ben ateşledim. Siz, ey ışığı taklit eden karanlıklar, ey din, bayrak, vatan deyip insanı unutanlar, ey taş olmuş yüreklerin efendileri, ben artık sizinle aynı hikayeye adımı yazdıramam. Ben ki küllerimle yeni bir anlam ararken ağlayan toprağın ninnisini duydum. Merhametin sıcaklığına yürüyen yorgun bir ruhum ben artık. İnsanlığın kırık çan seslerinde kendini yitirmiş ama yitirdikçe bulmuş bir yolcuyum. Ve gidiyorum yalın ayak ama ağır adımlarla. Karanlıklarınıza değil, göğe bakan suskun ağaçlara, suya yüzünü veren taşlara, toprağın bağrında sabırla bekleyen tohuma gidiyorum. Ben ki artık aşkın ne olduğunu unuttum. Çünkü aşk bana yakılmak, unutulmak, sonra da suçlanmak olarak öğretildi. Ey coğrafyası kalpsizlerin, benim gönlümde örümcekler bile dua ederken siz hala kanı pıhtılaştırıyorsunuz. Beni yok sayın ama bilin ki küllerimin arasından bir gün sizin gölgelerinizi yutacak bir ışık doğacak.
O gün geldiğinde ben çoktan rüzgarla göğe savrulmuş olacağım ve siz hala içinde insan olmayan bir haritaya tapanlar olacaksınız. Eyvallah! Sonsuz karanlıklarınıza bir avuç şefkat bırakarak gidiyorum. Belki bir gün siz de yanarsınız ama bu kez aydınlanmak için yanacaksınız. Bu kez aydınlanmak için yanacaksınız.